YH Grup Danışmanlık, 10 yılı aşkın tecrübesiyle, danışmanlık, inşaat, gayrimenkul, teknoloji ve dijital hizmet platformları alanlarında faaliyet gösteren güçlü, yenilikçi ve çok yönlü bir kurumsal yapıdır. Modern kurumsal kimliğimiz, güçlü markalarımız ve profesyonel ekibimizle hem bireysel hem de kurumsal müşterilerimize güven, kalite ve tam kapsamlı hizmet sunuyoruz. Faaliyet gösterdiğimiz her alanda temel amacımız, kullanıcı odaklı çözümler üretmek, sürdürülebilir başarı sağlamak ve ülkemize ekonomik değer katmaktır. Hizmet alanlarımız: Danışmanlık hizmetleri, Hukuki, finansal ve ticari danışmanlık, yabancı uyruklular için ikamet, tapu, resmi izin ve tercümanlık süreçleri, mimarlık ve proje yönetimi hizmetleri. Yapı İnşaat Taahhüt. Altyapı ve üstyapı projelerinde anahtar teslim uygulamalar, mühendislik çözümleri ve teknik destek hizmetleri. Gayrimenkul yatırım danışmanlığı. Katma değerli projelere yönlendirme, profesyonel analiz, doğru yatırım stratejileri ve güvenilir çözüm ortaklıkları. Teknoloji ve Güvenlik Sistemleri YHTEK. YH Grup'un teknoloji markası YHTEK, Wi-Fi, 4G, solar kamera sistemleri, kablo bağları, kablo bağı tokaları, lehimli kablo birleştiriciler ve endüstriyel teknik ürünler sunmaktadır. Ürünlerimiz, inşaat, otomotiv, elektrik, elektronik ve endüstriyel sektörlerde yüksek performans, dayanıklılık ve uzun ömür sağlar. YHTEK ürünleri Türk Patent ile koruma altında. YHTEK olarak geliştirdiğimiz tüm ürün tasarımları ve markalarımız, Türk Patent ve Marka Kurumu tarafından tescillenmiş ve resmi olarak koruma altına alınmıştır. Bu güvence sayesinde hem markamızı hem de müşterilerimize sunduğumuz kalite standartlarını ulusal düzeyde güçlendiriyoruz. Yerli üretim Made in Türkiye vizyonumuz. YH Grup olarak kendi ürünlerimizi Türkiye'de üretmeye büyük önem veriyoruz. Ürünlerimizde gururla yer alan Made in Türkiye ibaresi, yalnızca bir üretim etiketi değil, aynı zamanda yerli sanayiye destek, kalitenin sürdürülebilirliği, ülke ekonomisine katkı, yeni iş alanları oluşturarak istihdam sağlama konularındaki kararlı duruşumuzun bir simgesidir. Her yeni yerli ürünümüzde Türkiye piyasasına katma değer kazandırmayı, vatandaşlarımız için yeni istihdam olanakları oluşturmayı ve ülkemizin teknolojik gelişimine katkı sunmayı temel ilkelerimizden biri olarak görüyoruz. Dijital Hizmet Platformları OTEM. Otomobil, emlak ve hizmet sektörlerini tek çatı altında buluşturan, kullanıcı dostu ilan ve hizmet platformu. İşte iş alanında uzman profesyonelleri doğru hizmet arayan kişilerle eşleştiren gelişmiş dijital çözüm sistemi. Kurumsal vizyonumuz.
YH Grup olarak hedefimiz, tüm sektörlerde güveni, yeniliği, profesyonelliği ve üretim gücünü bir araya getirerek müşterilerimize tek çatı altında entegre bir hizmet deneyimi sunmaktır. Attığımız her adımda şu değerlere bağlıyız: şeffaflık, kalite ve güvenilirlik, yenilikçi yaklaşım, sürdürülebilir başarı, üretim odaklı büyüme. YH Grup, her alanda güvenilir çözüm.